Sapık. Pis sapık. Bak beni arama, kafasız numaran çıkıyor bir kere. Bak sana yemin ediyorum. Polise veririm senin numaranı, buldururum senin adresini var ya, bak süründürürüm seni, tepeleri mahvederim.
Ya Bülent ben, Bülent. Pelin'in arkadaşı Bülent.
Nasıl Pelin ya?
Pelin? Yani daha doğrusu Pelin'in yeni arkadaşı. Hani açılışta tanıştık, kaynaştık. Sonra restorana geldiğiniz arkadaşınla beraber.
Ha o Bülent.
Evet, o yakışıklı olan.
Ayrıca mütevazı. Ne oldu, bir şey mi oldu Pelin'e?
Yo yo, Pelin gayet iyi. Yalnız ben biraz kötüyüm.
Hayırdır?
Laf aramızda aşık oldum da.
Aha, tebrik ederim. Peki ben ne yapabilirim bunun için?
Yani insaniyet namına bir el atarsan oradan yürür gideriz gibi geliyor bana ama.
Vallahi eğer aşık olduğum gibi şu üstümüze bir numara büyük gelen elbiseden kurtulur da böyle daha sakin saldırırsak belki bir şey yapabilirim.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Mesela baş başa bir akşam yemeği nasıl geliyor kulağa?
Hoş.
Okey, o zaman yarın alıyorum seni.
Mümkündür.
Tamam, o zaman.
Görüşürüz.
Bay bay. Yes! Tam benim kafa ya.
Tam benim kafada. Tam.